Öte öte öte. At at at, bravo. İkim varmış. İkim varmış. Oldu oldu, aferin. Tebrikler kardeşim. Ya o kadar önüne niye girdiniz?
Köpek görsün mü?
<laughs> Az aşağı insenize.
Ya biz, biz yukarı çıkmadık ki. En son
Bağırarak geliyoruz biz İsa'yla, biz buradayız diye.
Niye abi hiç sesler gelmiyor. Köpek ilk sefer az daha bir ferma gidiyor aşağıya.
Düş. Ya Erdal. Bir sakin be biraderim, bir sakin be ya. Tamam. Nerede öteki?
Düşmesi lazım hocam.
Buraya buraya. Onlara bakalım. Ya bir sakin Erdal ya. Düştü düştü. Kuş burada da diyeceğim al. Dur elleme göreyim bir yerde. Heh. Tamam. Heh. Çok güzel. Evet. Sayılır. Aferin be. Tamam, sıkıntı yok abi. Panik yok be ya, bekleyin. Evet. İsa'cığım tebrikler. Harikasın. Erdal olsaydı beni vurmuştu orada.
Ya niye vurun ben, ben onu atmadım ki.
Evet.
Rast gelsin hocam.
Tamam. Bir daha tebrikler kardeşim benim. Evet. Beyler pozisyonu bir değerlendirelim bakalım.
Ama köpeklerden.
Evet.
Şey tamam. Yani güzel bir fermaydı orada.
Evet.
Ee, Ömür. Ben önden geliyordum. Ömür'ü oradan gördüm. Dedim bekleyeyim. Ha baktım İsa çıktı. Buradan ben de bu tarafını kestim. Maalesef çift kuşla. Güzel bir atış oldu.
Vallahi tebrikler arkadaşlar. Diğerini sen vurdun galiba.
Birini ben vurdum. Birini burada kim attı bilmiyorum.
İsa attı. İsa. Benim atma şansım yok. Ben eğildim zaten.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Eğildim ben.
Zaten zaten burada
Eğildim ben. Kuş direkt benim üstüme çıktı.
Ya, <laughs> aynen.
zaten
Benim atma şansım yok.
Senden uzayınca zaten İsa.
zaten ben diyorum bu arkadaş yaşlamış artık.
Ben attım, eğildim böyle. İsa güzel bir pozisyonda tamamladı. Aferin.
Aferin.
Tebrikler. Aferin Bor. Tamam bırak. Şşş. Bor. Ne diyoruz? Gel bakalım. Aferin burada. Bor. Oğlum. Oğlum. Şşş. Hayır. Aferin gel bakalım gel. Burada, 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 burada. Şşş. Aferin bırak. Bravo. Tamam. Şşş. Bor. Şşş. Sana ne diyorum ben be? He? Aferin sana. Aferin sana bakayım. Aferin. Aferin. İki kuş vurdurdun bize bakalım. Aferin. Aferin oğlum benim. Aferin benim oğlum. Aferin. Beyler herkese tebrikler. Güzel sardık.
Kamera güzel.
He?
Kamera çok yana bakıyor.
Olsun. Bizi görür o. Yalnız Erdal.
Yana çok böyle duruyor.
Öyle mi?
He.
Tamam dur, dur ben şeye bakacağım. Dur, dur.
Sana ben düzelt.
Tamam. Erdal. Tam kendine göre kuş bulmuşsun lan. Bir deri bir kemik.
Vallahi takır takır.
Vallahi takır takır.
Saçma mı yoksa bu ya hoca?
Bence kendi düşmüştür o.
Bu karından ölmüş.
Evet.
Ya zaten
Bu yemin ediyorum karından ölmüş bu ha.
ha dedi patlayacağım be ya.
Şimdi geldi. Baksana.
Öleceğiz işte.
Önünden geçip gidelim, arkamızdan da çek şöyle.
Şu altlarını falan bir çeksene. Şöyle altlarını falan çek de böyle ya. Evet. Aşağıdan yukarıda şu ağaçların büyükleri var. Bir daha düşüyor mu? Gitti. Gitti. He? Sanki bana da saçma aldı gibi geldi ama. Mesafe yakın mı? Saçma aldı gördüm ben de. Arayalım bakalım hadi. Yalnız şey aş aşağıları nasıl?
Dikkat edin bak.
Aşağı. Erdal, aslında kuşun düştüğü yeri oradan işaretle bekleseydin biz daha iyi olurdu. Hadi bakalım, biliyorsan kamerayı kamerayı kapatmayacağım. Elinle koymuş gibi bul bakalım. Başka da olabilir. Bak. Ferma. Orada başka bir soy daha var. Şimdi düştü. Tam pan. Ya panik yok. Tamam düştü bu sefer.
Ben gidelim.
Ya. Bak şimdi gene düşecek ya. Ya. Hadi oğlum, nerede oğlum? Hadi oğlum. Bak yanlış yere gidiyor. Yan, yanlış yere gidiyor be ya. Az daha aşağıda değil miydi? Bir daha kalkabilir, ölür. İsa, bravo be!
Bravo oğlum benim be. Aferin sana. Aynı kuş iş değil mi bu? Tamam. Bravo İsa. Harikasın evlat. Dur. İstersen kuşu al gel abi. Sen kuşu al gel. Dikkat edin. Önünde. Buldun mu? Kaldır şöyle bakalım bir. Harikasın. Çok iyi. Acaba bu muydu ya? Nasıl kalktı bu? Düzgün mü kalktı? Yaralı mı kalktı?
Yaralı gibi kalktı ama.
He? Erdal bu kuş da olabilir.
Bu kuş olabilir abi. Yaralı kalktı. Yaralı kalktı.
Dur. Şuralara da bakabilir miyiz?
Burada değil.
Bor. Bor. Bor.
Buradan geç, duyar onu.
He?
Duyar buradan köpekler.
Mesela kuş nereden kalktı?
Şuradan ya.
Kuş şu açıdan. Bu kadar.
Tek onda var.
Bana sorarsan da böyle geldi kuş.
Kuş nasıl gittiyse yavaş gitti.
Yavaş gitti.
Alçak mı?
Yok yok dikildi. Dik, dikildi.
Sert mi gitti?
Ben aldım onu kameraya. Dikildi kuş.
Sert mi gitti?
Kim attı ona?
Bir saat. Şimdi yeni bir fermaya gidiyoruz. Yalnız bu kuşu bıraktık burada ya. Şu kesik ağacı, kesik ağacı unutmayalım. Kalkmış. Başka olabilir İsa. İsa başka olabilir. İsa başka olabilir abi.
Evet, güzel bir gün yaşıyoruz. Çok kuş var galiba. Ferma üstüne ferma. Aksiyonu bol. Harika bir gün olacak gibi duruyor. Hepimize rast gelsin bakalım.